KORK Film Festivali'nin direktörü Onur Doğan'la beraberiz. Nasılsınız Onur Bey?
Çok iyiyiz. Çok teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. İyi ki geldiniz.
Teşekkür ederiz. Festival bizim için güzel geçti. Sizin için nasıl geçti? Bunu da biraz duymak isteriz.
Bizim için de harika geçti. Şu an ödül törenimizi de tamamladık. Biraz yorulduk 2 gün boyunca. Bir gece festivali düzenledik. Sanıyorum 8-9 saat boyunca 2 gün. Toplam 33 film izledik. Çok yoğun bir program. Yeni bir festivaliz, bağımsız bir festivaliz. O yüzden hem zamanımız kısıtlı hem çok fazla film göstermek istiyoruz. Ve gece festivali yapınca şu an bir tık bir yorgunluk var üzerimizde. Ama harika geçti. Bu tatlı bir yorgunluk. Çok mutluyuz. Bir senelik emeğimiz tam istediğimiz gibi geçti. Hem bağımsız bir festivaliz hem sansürsüz bir festivaliz. Ve hem seyircilerin hem bizim jüri olarak hep aramızda konuştuğumuz Avrupa'daki bir korku film festivalinden, Amerika'daki uzun yıllar düzenlenen bir janra film festivalinden seçki olarak, film seçkisi olarak bir farkımız olduğunu görmüyoruz. Çünkü o ülkelerde yarışan filmler, yılın en fazla sevilen filmleri KORK'a başvuruyorlar ve onları İstanbul'da izleme şansını elde ediyoruz. Bununla birlikte bu yıl ilk kez ikinci yılımızda uluslararası yönetmenlerimizi de ağırladık. Bu bizi çok mutlu etti. Bir uluslararası festival olduğumuzu tamamen hissetmemizi sağladı gerçekten fiziksel olarak da. Angel filminin yönetmenleri Jessica ve Barrett Virgin buradaydı. Atlanta'dan geldiler. Voice Academy filmin yönetmeni Javier San Miguel buradaydı. O da Fransa'dan aramıza katıldı. Bununla birlikte festivalimizin içime sinen yanlarından biri uluslararası tarafta çok daha fazla biliniyor olması. Bunu özellikle bu şekilde kurup büyütmek istedik. Uluslararası bir festival olduğumuz için ve korku janrı uluslararası ülkelerde daha yaygın olduğu için biz önce dışarıdan yayılmaya başlayalım. Ülkemizde de bu janrı oturturuz gibi bir hedefimiz vardı. Bu tam istediğimiz gibi gidiyor. Bu açıdan da çok mutluyuz. Bugün aramızda filmmaker olmamasına rağmen, bir film yarışmamasına rağmen yine Amerika'dan seyirci olarak gelen bir blogger'ımız var. Bir YouTuber'ımız var. Sizin gibi bir medya sahibi olan Celia Payne buradaydı. Bir korku sitesi sahibi. Festivali yerinde takip etmek için o da Amerika'dan kalkıp İstanbul'a geldi.
Harika.
Bu bizim için harika. Yani hem Türkiye'de en ciddi diyeyim uluslararası film festivali, hem çok yeniyiz. Şimdiden uluslararası misafirleri İstanbul'a toplayabilmek bizim için çok mutluluk verici. Genel olarak duygularımız bunlar. Çok mutluyuz ve gururluyuz.
O zaman 3. yılda görüşmek üzere diyelim.
Umarım evet 3. yılda tabii ki görüşürüz. Beklerim her zaman.
Teşekkür ederiz.
Çok çok teşekkür ederim.
Tekrar görüşmek üzere.
Sağ olun.